Mayıs ortasında kar yağdı. Erzurum ve Ardahan'ın yüksek kesimleri beyaza büründü. Erzurum'da etkili olan sağanak yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Palandöken kayak merkezi ve çevresinde kar yağışı etkisini arttırdı. Bahar aylarında yeşile bürünen dağın yüksek kesimleri ve etekleri beyaz örtüyle kaplandı. Piknik alanlarında bulunan kamelyaların üzerinde kar birikintileri oluştu. Palandöken Dağı eteklerinde baharda açan çiçekler ve yeşil örtünün karla kaplanması güzel görüntüler oluşturdu. Ardahan'da da kent merkezinde sağanak etkili olurken yükseklere kar yağdı. Kardan dolayı özellikle Ardahan'la Göle ilçesi arasındaki tepeler beyaz örtüyle kaplandı.